Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamını yitiren sosyal medya fenomeni Yağmur Taktaş'ın New York'taki Columbia Üniversitesi'nde hazırlanan otopsi raporu Türkiye'ye ulaştı. Raporda Taktaş'ın vücudunda birden fazla uyuşturucu maddeye rastlandığı, ayrıca darp izleri, morluklar ve sigara söndürme izlerinin bulunduğu belirtildi. Bu bulgular üzerine sevgilisi A C F hakkında yakalama kararı çıkarıldı.
Fakat burada bizim de iddialarımız desteklediği gibi hem Yağmur'un aç bırakılması, hem esaret altına alınması, e, pasaportuna, çantasına, eşyalarına şüpheli tarafından el konulması, işkence görmesi akabinde aç bırakılıp sadece uyuşturucu madde verilmesi nedeniyle ölümün gerçekleşmiş oldu. E, bizimce açık ve net, bizce açık ve net bir şekilde ortaya konulmuş oluyor bu raporla beraber.
İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek ikinci otopsi raporunun beklendiği kaydedilirken, A C F'nin şu ana kadar A B D'de herhangi bir yasal işleme tabi tutulmadığı öğrenildi. Aile, Türkiye'ye dönüşü halinde zanlının adli makamlara teslim edileceğini vurguladı.
Çok fazla beklemiyoruz.